Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için olacak bu açılımımız. Mayıs ayı açılımı yapıyoruz. Bakalım Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Neler getirebilir Mayıs ayı size? Öncesinde kahve falımız, sonrasında her zamanki gibi tarot mesajlarımızı çekiyoruz. Sizlerin de e, dileği hazırsa, gönlünüzden geçirdiyseniz hadi gelin açıp yorumlamaya başlayalım. Bir uzun yolun çıkmış ve dileğin tutmuş durumda. Sevgili dostum, burada e, <clears throat> yolun sonunda seni bekleyen maddiyat ve güzel gelişmeler söz konusu. Ayrıca biraz hani zorlanarak açıldı ya, e, böyle e, mücadele verdiğin e, ve çokça uğraştığın konumla ilgili bir gelişme yakalamak seni mutlu edecek. Belki bir haber alacaksın, belki o konumla ilgili bir fırsat doğacak. E, sanki buna mutlu olacak gibi geldiniz. Evet, niyetleriniz, istekleriniz. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Böyle bir şey sanki sizi kanatları altına almış gibi. Bir peri gibi, kanatları olan bir şey. Sizi sarıp sarmalayan bir şey sevgili dostlarım. Sizi şöyle yorumlayacağım. Sizi koruyan, kollayan bir insan olabilir. Eşindir, dostundur, <clears throat> yani annendir, babandır bilemeyeceğim. Ama ya da arkadaşındır, seni çok destekleyen, sana her konuda desteklerini maddi manevi sunan bir insanın varlığı var. Belki de eşindir hani. Burada böyle bir koruma altınızda, koruma altında olduğunuzu söyleyebilirim. Veya sevgili dostum hani ettiğin dualardır, aldığın dualardır. Bu seni yani kötü olanlara karşı sanki bir koruma kalkanı görmüş gibi. <clears throat> Yani her zaman sizin iyiliğinizi düşünen, sizi seven bir insan. Aynı fikirde olduğunuz, aynı duygularda olduğunuz bir insan olabilir. Geçmiş zamanda yaptığın bir olayın pişmanlığını halen yaşıyor olabilirsin. Bundan dolayı sıkıntılanıyor olabilirsin. Yani ben keşke o zamanlar bu kararı vermeseydim. Ee, belki şu an bunlar yaşanmazdı diye sıkça düşündüğüm bir konun olabilir. Oturduğun yerden bir şeylerin e, muhasebesini yapıyorsun. Belki iç muhasebe yapıyorsun. Yani e, kendinle e, ilgili bazı şeyleri düşünüyor olabilirsin. Kendine bir yönelişin ve e, geçmişini çokça sorguladığın bir zaman olabilir. Ama kafana iki tane kısmet gelmiş. Sen haberin yokken, sen e, bunu bilmezken o kısmeti e, sanki böyle elinde de bir çubuk var. Onları çekiyor gibisin, onları alıyor gibisin. Aslında e, yukarıdan gelen bir kısmet olduğu için yani ettiğin duanın karşılığı, e, beklediğin şeyin karşılığını ilahi olarak göreceksiniz olarak yorumlayacağım burayı. Arkana dayadığın, yaslandığın bir şey var.
Güçlü e, şeylere yaslanıyorsun. E, <clears throat> güçlü e, <clears throat> imkanlar geliyor diyebilirim aynı zamanda size. Belki maddi konunuzla ilgili bir zarar, ziyan e, yaşanmış olabilir. Bununla ilgili kendini toparlayamıyor olabilirsin. Bununla ilgili huzursuzluk duyuyor olabilirsin. Maddiyatınız biraz sizi zorluyor olabilir. Hani yapacaklarınızı hep erteliyor olabilirsiniz ama sanki elinin bollaşacağı bir e, Mayıs ayı seni bekliyor. Özellikle bir dört, e, dört rakamı çıktı sevgili dostlarım. E, Mayıs ayının dördü gibi, on dördü gibi elinize geçecek bir parayla kendinizi rahatlatacak olabilirsiniz. Hani belki bir borcun ödenmesi söz konusu olabilir. Biri e, size yalvarır şekilde çıkmış. Belki sizden af diler, özür diler gibi çıkmış. Siz yukarı pozisyonda, ondan daha yukarı pozisyonda çıkmışsınız. Ee, <clears throat> yani size maileden bir insanın belki de hani gönlünü açması olabilir. Bir kısmet arıyorsan, sizi uzun zamandan beri gözetleyen, e, gören, sizi beğenen bir insanın gönlünü açması da söz konusu olabilir. Sizi yani değerli bulan bir insanın. Aynı zamanda e, ne olabilir? İşte e, ayrılık yaşanıyorsa eşinle, işte partnerinle tekrar dönmesi, e, seni değerli bir e, değerli hissettirmesi seni mutlu edecek olabilir. İsminin içerisinde E harfi olabilir, isminde, soy isminde çok net geldi. Ayrıca hani ev alma gibi böyle şeyleriniz e, gündemdeyse daha çok e, bunlara yöneleceksiniz ve almaya çalışacaksınız. <clears throat> Evet. Şöyle bakıyorum. Şurada bir gözlük çıktı sevgili dostlar. Ee, bakın görebiliyor musunuz? Şurada bir gözlük. Yani bu e, sahte, e, size sahte davranan bir insan. Size yapmacık gelen bir insan olabilir. E, biraz da samimi olmayan, dostluğuna güvenilmeyen bir insanla e, arandaki bağı koparacak olabilirsin. Belki işin ortaklığın adına, e, belki gönül ilişkisi adına size güven vermeyen bir insandan uzaklaşman muhtemel gibi gözüküyor. Ve rahatlayacağın bir dönem görebiliyor musun? Bazı sıkıntıları burada yoğunlaşmışsın, burada atacaksın. Kederleri, sıkıntıları, stresleri atacağın bir zaman seni bekliyor. Ayrıca bir yolun ucunda çok büyük bir kısmet var. Bunu almaya e, gideceksin gibi çıkmış. Sanki elinde acele, e, hani acelece e, karar verip çıkacağın bir yol olabilir. Elini çabuk tutmuşsun diyelim, evet. Hadi bakalım. Alt tabağımıza bakalım. Dilek tutun diyeceğim ama o kadar e, güzel tutmuş ki falınız. E, olacağını düşündürdü. Yani sen istemeden senin ayağına gelecek fırsatlar var. Yani eğer bir fırsat yitimi yaşadın, belki ondan dolayı e, hani bunun pişmanlığını yaşıyorsan, onu söylemiştik ya. Bu pişmanlığı atlatacağın bir fırsat yakalayabilirsin. Çok güzel bir dönem sizi bekliyor şeklinde çıkmış. Evet.
<clears throat> Tepende e, bir böyle balon gibi bir yuvarlak e, bir şey var, bir cisim var. Bu sağlıksal olarak kendinizi yorduğunuzu, biraz daha kendinizi dinlemeniz gerektiğini, dinlenmeniz gerektiğini, hani yoğun bir tempoda çalışıyor olabilirsin. Bunları biraz atlatmanız gerektiğini söylüyor sevgili dostlarım. Hani iş hayatında yaşanan sıkıntılar varsa, bunları çokça kafana dert ediyorsan ya da ailesel problemler yaşıyorsanız bunları kafanda düşünüyor ve sıkıntılanıyor olabilirsin. Ama <clears throat> tatlıya bağlanan olaylar silsilesi seni bekliyor şeklinde gelmiş. Evet. Ayrıca hani şunu da söyleyeyim, sağlıksal bir sorun için dinleyen dostum varsa acaba hani benim e, sonucum var nasıl gelecek ya da uğraşıyorum e, nasıl bir sonuç e, alacağım diye düşünüyorsan sanki gelecek haber sağlığınla ilgili seni mutlu edecek olabilir. Evet, hadi bakalım. Tarot mesajlarınıza bakalım sevgili dostlar. Kartlarımız içinde bir dilek, bir niyet tutabilirsiniz. Evet, atan kartlarımızı alıyoruz. Eminim sizlere vermek istediği bir mesaj vardır diye düşünüyorum. Evet, kendi attı. Madem öyle onları alalım. Şimdi hadi eril dişilden seçiyoruz. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi Mayıs ayında hangi enerjilerde olacak? Yanınızda olsaydı ne söylemek isterdi sevgili dostlarım? Aynı zamanda soru da sormuş olalım kartlarımıza. Şuradan bir kart alıyorum. Evet, şimdi. Evet sevgili dostlar, şöyle bir bakıyorum. Ee, bir konuda kararsızlık yaşıyor olabilirsin. Ya da kararsızlık yaşayacağın bir zaman seni bekliyor olabilir. Gözlerin bağlı, ellerin bağlı çıkmış. Yani bir sıkışmışlık enerjisi de söz konusu. Burada bu işliyor. Yani kendini biraz sıkıyor olabilirsin. Bazı konuları çözümsüz hissediyor olabilirsin. Bir bekleyiş sürecin var. Bu bekleyiş süreci e, artık hani nasıl derler, negatif yönde işleyecek biraz. Hani bekleme enerjisinden çık demek burası. Biraz daha beklersen bir fırsat yitimine uğrayabilirsin. Biraz daha kararsız kalırsan bir fırsatı kaçırabilirsin. Bundan dolayı belki bir pişmanlık yaşayabilirsin. Hani falımızda da söylemiştik hatırlarsanız. Bir pişmanlık sürecin işliyor olabilir. Bundan dolayı sıkıntılanıyor olabilirsin. Kararsızlık yaşıyor olabilirsin. Ama şimdi sevgili dostlar, Adil yönlü işleyişler gelecek. İşinle ilgili olabilir, özel hayatınla ilgili olabilir. Artık e, size adil yaklaşımları olan bir insan. Belki bununla bir iş ortaklık yapacaksın. Belki gönül ilişkisi adına güzel şeyler yaşayacağın bir insan olabilir sevgili dostum. Burada size e, adaletiyle yaklaşan bir insan söz konusu. Belki daha öncesinde e, istediğiniz güzellikleri size sunmayan bir insanın, sizi kararsızlıklarda bırakan bir insanın tekrar adil şekilde dönmesi söz konusu olacak. Şimdi çok güzel duaların, isteklerin var. Fakat biraz kendini stres, e, strese sokuyorsun gibime geldi. Yani kendi yarattığınız endişe ve korkularınız var, kaygılarınız var. Bakın önünüzde bir kara kedi. Bunu sen yaratıyor olabilirsin demek bu kart. E, bu endişeli, kaygılı ruh halinden bir an önce çıkman gerekiyor diyor. Ayrıca şurada elinde tuttuğu bir çiçek, barışın sembolü. Barışmak istediğiniz biri varsa bu şekilde olabilir. Daha öncesinde bir kara kedilik yapan bir insan olabilir. Buna da dikkat edin. <clears throat> Belki de hani eşin, dostun, akraban, bilmem artık kimse. Bundan bir haber almam, bununla bir iletişime geçmem ve barış sürecinin başlaması söz konusu olabilir. Belki de iş yaşamında daha önce sizi sıkıntıya uğratan, maddi zarara uğratan birinin biriyle tekrar bir iş yapman gündemde olabilir. Bunun için kararsızlık yaşıyorsan. Şimdi sevgili dostum, çok güzel duaların, niyetlerin, isteklerin var. Evet. Buradan e, ne var? Havadan toprağa düşen değnekler var. Hızlı şekilde fırsatlar, hızlı şekilde alınacak haberler, yeni oluşan, gelişen, filizlenen olaylar var. Burada teker teker haberlerini alacaksın. Belki sağlıksal açıdan bir rahatsızlık duyuyorsan bununla ilgili gelişme seni çok mutlu edecek. Sanki bir üst seviyeye taşıyacaksınız her şeyi gibime geldi. Ee, yani bir mertebe atlama, belki hani bir partnerin varsa evliliğe dönüşen bir ilişki, belki yolunda gitmeyen ilişkilerin düzene girmesi gibi. Yani bir seviye atlama, bir level atlama gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sevgili dostum, şurada da e, sağlam işler yapıyorsun. E, ya da sağlam işler yapacaksın Mayıs ayıyla birlikte. Güvendiğin, inandığın kişiler seni boşa çıkarmayacak. Burada güçlü ve tecrübeli bir insandan destek alacağın anlamına geliyor sevgili dostum. Biraz yaşça sizden büyük bir insan olabilir. Yani daha çok hani şu da var, akılcı kararlar alacağınız bir zaman. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim ki gerçekleşmesini uzun zamandan beri beklediğin bir işin gerçekleşecek olabilir.
Eril dişilden seçmiştik. Seni çok özlüyorum kartı geldi sevgili dostlar. Ee, seni çok özlüyorum kartı geldi. Yani burada bu kişi sizi çok özlüyor, çok arzuluyor olabilir. Ee, Mayıs ayı ile birlikte sizi daha çok düşünecek olabilir. Geçmişteki şeyleri düşünecek olabilir. Yani düşünüyor da özleme girecek olabilir. Böyle çıkmış. Ee, bir bekleme enerjisi, bir kararsızlığı varsa bu insanın sanki bu kararsızlığını aşıp gelecek gibi. Bu bekleme enerjisinden çıkıyor. Evet sevgili dostlar, sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.